Herkese merhaba arkadaşlar. Torima YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Torima K elli beş oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca her ay sürpriz çekilişleri takip etmek için Torima Mobile Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Şimdi kulaklık incelememize başlayabiliriz arkadaşlar. İlk olarak kutuyu elimize aldığımızda kulaklığın en dikkat edici ve en beğenilen özelliklerin ön tarafta belirtilmiş olduğunu görüyoruz. Bu özelliklere baktığımızda kulaklığın altı saat çalışma kapasitesi, mikrofon özelliği ve stereo ses kalitesine sahip olduğunu görüyoruz. Burada en çok dikkat edilen altı saatlik bir çalışma süresinin olması. Çünkü bu fiyat bandındaki diğer kulaklıklara nazaran yaklaşık iki saatlik fazla çalışması anlamına geliyor. Bu kulaklığımızı diğerlerinden ön planda tutuyor. Bu özellikle fiyat performans kategorisi için sağlam bir artıyı kazanmış oluyoruz. Kutunun arka tarafına baktığımızda ise genel teknik özelliklerin yazılmış olduğunu görüyoruz. Belirtilenlere göre kulaklığımızda Bluetooth beş nokta sıfır versiyon kullanılmış. Yaklaşık on metrelik bir Bluetooth bağlantı mesafesine sahiptir. Ayrıca her bir kulaklıkta altı milimetrelik hoparlörler kullanılmış. Yani çok hassas sesleri, en ince ses efektlerini bile rahatlıkla duyabilirsiniz. Oyunlar için mükemmel bir detay bu. Frekans aralığına baktığımızda yirmi ile yirmi kilohertz arasında olduğu belirtilmiş. Kulaklığın duyarlılığı yüz beş desibel olup mikrofon duyarlılığı eksi otuz sekiz desibel olarak bulunuyor. Bu da daha önce tanıttığımız kulaklıklara istinaden daha iyi bir telefon görüşmesi yapabileceğinizi söyleyebilirim. Ama çok iyi bir performans beklentisine girmenizi önermem. Çünkü kulaklığımız oyuncu kulaklığı olarak geçiyor. Kulaklığımızda lityum iyon piller kullanılmış olması bu fiyatta alkışlanacak bir özellik. Çünkü bu şekilde hızlı şarj olma özelliğine sahip oluyor. Kulaklıkların kendisinde üç nokta yedi volt kırk miliamper, kutusunda ise aynı şekilde üç nokta yedi volt üç yüz miliamperlik bir pil gücüne sahiptir. Kutunun şarj olma süresi iki saat olarak belirtilmiş ve kesintisiz olarak dört saat müzik dinleyebilme gücüne sahip. Ayrıca yüz saatlik bağlı kalıp bekleme yani dayanma süresine sahip. Kulaklıkta I P X beş sertifikası bulunuyor. Yani su geçirmez diyemesek de damlamaları ve tere dayanıklı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Teknik özellikleri bu şekilde belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi ise kutuyu açıp kulaklığımızı inceleyebiliriz. Kutunun çekmece sistemiyle açılması güzel olmuş. Gayet rahat. Kutu kaliteli bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Kutuyu açtığımızda sünger korumasında kulaklıklarımız ve kutusu ayrı olarak bizi karşılıyor. Hemen altında küçük bir kutumuz daha var. Şimdi içine bakalım arkadaşlar.
İçine baktığımızda bir adet Type-C şarj kablomuz çıkıyor. Şarj için Type-C tercih etmeleri iyi olmuş. Bu sayede kulaklığı hızlıca şarj edebilirsiniz. Ve kutumuzun içinde bir çift yedek silikon çıkıyor arkadaşlar. Başka olarak kutunun içinde kullanım kılavuzları çıkıyor arkadaşlar. Bu tarafta İngilizce, bu tarafta da Çince olmak üzere bir kullanım kılavuzu. Burada da Türkçe'ye çevrilmiş bir kullanım kılavuzu bulunuyor. Şimdi kulaklığımıza geçelim arkadaşlar. Kulaklığımızın tasarımına baktığımızda tam bir oyuncu kulaklığı olduğunu söyleyebilirim. Sanki oyunlardan çıkmış bir golemin kafasını andırıyor. Ebat olarak kutumuz biraz büyük olsa da boyutuna göre hafif olduğunu söyleyebilirim. Kulaklıklara baktığımızda ise kulak içine giren kısmın tombul olup dış kısmının üçgen olduğunu görüyoruz. Dışa yansıyan bu üçgen kısmının gayet hoş olduğunu söylemek gerek. Kulaklığa baktığımızda alt tarafında mikrofonu görüyoruz. En üstte ise ışıkları bulunuyor. Şu gösterdiğim kısımda ise yeni nesil dokunmatik alanı bulunuyor. Kulaklıkta sağ kulaklığa iki defa tıkladığımızda müziği bir ileri geçirmekte, sol kulaklığımıza iki defa tıkladığımızda ise müziği bir geriye geçiriyor. iki saniye basılı tuttuğumuzda ise telefonda bulunan sesli asistana bağlanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde gelen telefon çağrını kulaklığımıza basarak yanıtlayabiliyor veya basılı tutarak reddedebiliyoruz. Aynı şekilde devam eden görüşmeyi de basılı tutarak sonlandırabilirsiniz. Ayrıca vakumlama sisteminden dolayı kulağınıza koyduğunuzda kulağınıza tam olarak oturup yerleşmekte ve pasif gürültü engelleme özelliğiyle kulaklıklar kulağınızdayken dışarıdaki sesi yüzde seksene kadar absorbe edebiliyor. Bu sayede müziğinize veya oyunlarınıza daha iyi odaklanabiliyorsunuz. Kulaklıklarımız kutudayken ışıklar mavi olarak yanıyor arkadaşlar. Bunun anlamı kutu kulaklıkları şarj ediyor. Kutuyu şarja taktığımızda ise ışıklar kırmızı olarak yanıp sönmekte devam ederken şarjı dolduğunda sabit kalıyor. Evet arkadaşlar, Torima K elli beş kulaklığımızla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.